Bunu bir ayarlayalım. Evet. Merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, size böyle kaliteli bir yayın sunamıyorum. Çünkü olanağım yok. Elimde bir telefonum var. Onunla uğraşıyorum. Şimdi bir adamcağız dinleteceğim. iki üç dakika arkadaşlar. Lütfen bu adamı bir dinleyin. Ondan sonra konumuza geç- geçelim yani. Şu adamı dinleyelim. Bakın. Bu adam ne diyor? Bu zavallı ne konuşuyor?
Ellezî alleme bil kalem. O Allah ki insana kalemle yazmayı öğretendir. Okullara gittiniz. Bundan on beş yirmi sene önce. Ben ilkokula gittiğim zaman kitapları hatırlıyorum. Ne diyordu kitaplar biliyor musunuz? Taş devri, tunç devri, demir çelik devri. İnsanlar konuşmayı bilmiyor. İnsanlar buharlarla, buğularla, ateşlerle anlaşıyorlar. İnsanlar hep çıplak. Maymun insan karışımı bir şey. Bizlere kitaplarda hep böyle anlatıldı. Allah Teala ne buyuruyor? Ellezî alleme bil kalem. Allah insana yazmasını öğretendir. İlk insan kim? Adem Aleyhisselam. Adem Nebi yüz tane lisan biliyordu. yüz lisan. Bugün dünyada konuşulan lisanların tamamını Adem Aleyhisselam biliyordur. Adem Aleyhisselam Allah Teala yüzden fazla zanaat öğretmiştir. Geçimini temin etmek için gerekli olan ilim, bilgi. İnsanın bilmediği şeyleri Allah ya hayvanlarla
Şimdi bunu bilmiyorum, ben fazla dinlemeye, daha fazla dinlemeye tahammül edemiyorum. Bu zırvayı daha fazla dinlemeye tahammül edemiyorum. Sanırım siz de tahammül edemezsiniz yani bu kadar saçma sapan bir konuşmayı. İnsanların tarihselliğini inkar ediyor. O taş devri, işte gezici toplum, toplayıcı toplum, gezici ve toplayıcı olarak bir toplum var biliyorsunuz. İlkel toplum dediğimiz toplum, feodal dediğimiz toplumlar var. İşte o toplumları inkar ediyor, yok sayıyor. Yahu günümüzdeki gerçeği göre göre bunu söyleyebiliyor. Hadi bu oradan maaş alıyor, para kazanıyor, bu söylüyor. Peki bunun o görevli olduğu camiye giden insanların içerisinde bakın arkadaşlar, asker var, polis var, memur var, öğretmen var, avukatı var, hakim savcısı var ya. Oraya gidiyorlar ama bunu öküz gibi dinliyorlar. Evet, öküz gibi. İtiraz etmeden, edemeden. Çünkü dinsel düşünüyor. Dinsel düşünüyor. Şimdi bu adam kafasından konuşmuyor. Bu adam ayetlere uygun olarak konuşuyor. Kur'an'ın mantığı da böyle. Kur'an'ın, Allah'ın mantığı da böyle.
Onun için bu saçmalıktan bu milleti kurtarmak için lütfen herkes elini taşın altına koymalı, yardımcı olmalı ve biz bu karanlığı yenmeliyiz arkadaş. Bu nedir ya? Adem'e yüz dil öğretilmiş, gönderilmiş ve yüz de zanaat öğretilmiş, gönderilmiş. Ve buna uygun olarak bakın arkadaşlar, şimdi eskiden ayetleri tek tek okuyordum. Ayetleri okuma değil, Muhammed'i getirsem bunların karşısına yine bildiklerini okur bunlar. Ben sadece ayetlerin isimlerini vereceğim artık. Okumayacağım tek tek. Zaman kayboluyor hem aynı zamanda ilgisini çeken, değişmek isteyen, aydınlanmak isteyen, kafasının içindeki pası, isi açmak isteyen insan gider ayetleri açar okur ve günümüzle karşılaştırır. Bakınız Lokman suresi yirmi, Gâşiye suresi, Câşiye suresi on üç, Bakara suresi yirmi dokuz. Şimdi bu ayetleri lütfen açın okuyun arkadaşlar. Orada der ki, Allah der ki, biz yeryüzünde ne varsa ve göklerde ne varsa hepsini insan için yarattık, insanın hizmetine sunduk der. İnsanın hizmetine sunduk der. Şimdi bu adam da diyor ki bak Adem'i diyor donattı. Bilgiyle, işte dille, yüz tane dille, zanaatla donattı gönderdi. Bu şu demektir. Adem yeryüzüne indiğinde her şeyi biliyor. Ama ne yazık ki ilkel yaşamış. Bugün bize kazılar, yahu şehirler çıkıyor, antik şehirler çıkıyor kazılardan. Gözlerimize bilim adamları sokuyorlar. Diyorlar ki bakın şu tarihte şu insanlar yazı bilmiyor. Sadece resimlerle anlaşmışlar. Adamların yaptığı resimler var. İşaretler var. Yazı yok. Yok yazı o insanlarda. Daha dün bin dokuz yüz doksan beşte başlayan kazı ya Göbekli Tepe ya. Bu kadar mı sığırsınız arkadaş? Göbekli Tepe ne diyor ya? Orada bulgular bulundu. İşaretler bulundu, resimler bulundu. Bilim insanı, bunu yapan bilim insanı diyor ki o dönem hayvan insan ayrımının olduğu dönem. Yani on beş bin yıl önceki insan şeklini anlatıyor. Ve diyor yazma bilmiyordu, yazı yoktu. Biz biliyoruz ki yazı Sümerlerle başladı. Orunt yazıları, yazın, yazıları var, anıtları var.
dört bin yıllık bir tarihi var yazı tarihinin. Ve ondan önceki insanlar yazı yazmasını bilmiyor. Adem'e kalemi, kalem nerede ya? Ne kalemi? Kalemle yazmasını öğretseydi insanlar, insan, yeryüzünde okur yazar olmayan insan olmazdı. Daha dün Türkler, daha dün bin dokuz yüzlerin başı okuma yazma oranı yüzde beş ya. Beş. Yavaş yavaş yayıldı insanlar arasında okuma yazma. İşte din bu gerçekleri, tarihsel gerçekleri örtbas eder. Din insanın mantığını, aklını alır. Arkadaşlar şimdi konunun bir detayına daha geçmeden önce şunu belirtmek isterim. Bazı arkadaşların soruları da bu konu e, aydınlanmış olur. Yani bana soruyorlar, dinli misin, dinsiz misin, hangi tanrıya inanıyorsun, neye inanıyorsun falan falan. Çok da önemliymiş sanki gibi. Öyle diyorlar. Benim bir dinim yok. otuz sefer söyledim bunu. Hala aynı şeyler yazılıyor. Bir ikincisi din ile Tanrı inancı arasındaki farkı kısa bir beş dakika içerisinde anlatmak istiyorum. Düşünün bir kişi, bir kişi düşünün. Kendine öz bir tanrısı var ve o tanrısıyla sürekli diyalog içerisinde. Bir tanrı inancı var yani. Fakat bu kişi, o tanrı inancı, bu kişide oluşan o tanrı inancı tanrısıyla kendi arasındadır. Üçüncü şahıslar ilgilendirmez. Ve o tanrı, onun tanrısı üçüncü şahısları aşağılamaz. Üçüncü şahısların tanrılarını yok saymaz, aşağılamaz. O kendisi arasında. Yani o ona inanan şahısla onun tanrısı arasındaki diyalog hiç kimseyi ama hiç kimseyi rahatsız etmediğim beni de rahatsız etmez. Bir insanın tanrı inancı beni ilgilendirmez. Benim sorunum din. Dinsel düşündüğü zaman insan, dinsel düşündüğü zaman dinler yayılmacıdır. Dinler, dinler zorbadır. Dinler ganimetçidir, savaşçıdır. Kendisinden olmayanı düşman kategorisine koyar dinler. Dünyadaki savaşların büyük bir bölümü dinler üzerinden çıkmıştır. Din anayı babayı evlada düşman eder. Ben bunun için dinlere karşıyım. Hangisi olursa olsun. Tanrısal inanç beni ilgilendirmiyor. Kişiyle Tanrı arasındaki olan diyalog beni zaten ilgilendirmez. Bilemem de. Evet, şimdi dinsel inanca geldiğimiz zaman arkadaşlar, dinsel inanca bakın dinin içerisinde neler var neler.
Tanrı inancında sadece Tanrı'ya inanan kişi ve Tanrısı var. Ama dinde bak, dinin Allah'ı var. Din var. Peygamberi var. Dinin peygamberi var. Kitabı var. Dinin melekleri var. Şeytanları, cinleri var. Cenneti, cehennemi var. İyiliği, kötülüğü var. Yasakları var. Dinler doğumundan ölümüne kadar yaşamını belirler. Evet, dinlerin tarikatları var. Dinlerin mezhepleri var. Dinlerin üleması var. Dinlerin müçtehitleri var. Dinlerin müritleri var. Mürşitleri var. Dinde her şey mevcut. Sömürü var. Uyutma var, insanları sömürme var, savaş var. Var da var. Kesin emir var. Din, insanın elini kesin diyorsa hırsızın kesersin. Bunu düşünemezsin. Dinde bireyin düşüncesini teslim almıştır din. Artık birey hür değil, kendine has biri değil. O bir cemaate aittir, o bir ekola aittir, o bir tarikata veya mezhebe aittir. O, o mezhep, o tarikat ne diyorsa o birey artık onun kulu kölesidir, onu yapar. Dinde, din içerisinde var olan bu argümanlardan tan bir tanesini dahi yok sayamazsınız. Yok saydığınız zaman o kurgulamış olduğu cehenneminde ama sürekli, sonsuz olarak işkence görürsünüz. Meleklerini inkar edemezsiniz, şeytanlarını inkar edemezsiniz, cennetini cehennemini inkar edemezsiniz, düşmanlarını inkar edemezsiniz. Ne diyor Allah? Sizin de düşmanınız, benim de düşmanım diyor yahu. Bu İslam dininin Allah'ı sizin de düşmanınız, benim de düşmanım diyor. Allah kendisine düşman seçmiş insanları, bir kısmını. Evet. Onun için dinsel yaşamı kabul etmek insan iradesinin yok sayılması demektir. Onun için ben kendi irademle yaşayan bir insanım. Benim dinim minim yok kardeşim. Hiçbir dine inancım yok. Çünkü dinler insanları kamplara ayırıyor, düşman kamplara ayırıyor, savaştırıyor ve insanın kendi özgürlüğüne el koyuyor. Onun için benim dinim falan yok. Geçelim konumuza. Lokman suresi yirmi, Câsiye suresi on üç ve Bakara suresi yirmi dokuzda diyor ki dedim. Diyor ki burada yerde ne varsa, yani dünyada ne kadar şey varsa ve gökyüzünde neler varsa hepsini sizin hizmetinize yarattım diyor.
Hepsini, bu doğru mu? Yani gerçekten var olan şeyler insanların hizmetine eşit şekilde sunulmuş mu? İşte o adam diyor ya, hani onlar yok sayıyor ya, bu kaya kovsuklarında yaşayan insanlara, ağaç tepesinde yaşayan insanlara, henüz konuşamayan, doğaya karşı mücadeleden yenik düşen, kısa kısa müddet yaşayabilen, çok rezil ve kötü bir şekilde yaşayan, sadece karnını doyurabilen insan kısımlarını yok sayıyor. Çünkü diyor Allah Adem'i donattı gönderdi. Ben o kardeşe şunu söylüyorum ya bak, hani diyor ya ayetlerde, yeryüzünde ve semada ne varsa sizin için yarattık diye, yalan. İnsanlar için, tüm insanlar için bu geçerli değil yani bu ayet. Neden? Bak ben sıcak evde doğal gazla oturuyorum. Doğal gaz ısıtıyor, rahatça oturuyorum. Değil mi? Ama senin, senin peygamberlerin soğuktan donmuşlar. Ve bir kısım insan bu, bu olanaktan ne yapmış? Faydalanamamış. Doğal gazdan faydalanmış mı? Yok. Peki petroldan faydalanmış mı? Yok. Peki radyoaktif dalgalardan, havadaki dalgalardan faydalanmış mı? Televizyon seyretmiş, radyo, radyo kullanmış mı? Telefon kullanmış mı? Yok, bunu biz kullanmışız. Hani insanlar için yarattım diyor ya, yeryüzünde ve yukarıda ne varsa, milyarlarca uzaklıkta, kilometre uzaklıkta yıldızlar var. Biz onları bilmiyoruz. Belki de bizden sonraki insanlar o nimetlerden de faydalanacak. Demek ki senin Allah'ın yalan söylüyor. Peygamberini deveye bindirmiş, beni Mercedes'e bindiriyor. Öyle düşündüğümüz zaman. O zaman ne oluyor? Yeryüzünde var olan ve göklerde var olan şey bütün insanların hizmetinde değilmiş. Bütün insanlar için yaratmamış. Bazıları bu bunlardan faydalanıyor, bazıları hiç faydalanamıyor. Nasıl oluyor o zaman bu? Sorular sormamız gerekiyor. Petrolü ben kullanmasını biliyorum ve Mercedes sürüyorum. Senin peygamberin bilmiyordu. Yer altında petrolün olduğunu da bilmiyordu. Mercedes sürmesini de bilmiyordu. Deveyle gidiyordu da. Bunlar böyle. O ayetler boş ayetler. Bu ayetleri okuduğumuz zaman hemen düşünmemiz lazım. Değil mi? Örneğin o gezici ve toplayıcı toplumlar bu nimetlerin hangisinden faydalandı? Petroldan mı faydalandı? Doğalgazdan mı faydalandı? Güneş enerjisinden mi faydalandı? Bugün güneş enerjisinden elektrik üretiyoruz. Biz ondan faydalanıyoruz. Çağımızın insanı. Ama daha önceki çağlarda yaşayan insanlar bunlardan faydalanamadı. Çeşit çeşit giyiniyoruz soğuklara karşı.
Tertemiz. Bu olanak bizde var. Ama bizden önceki insanları bırakalım, binlerce yıl önceki insanları. Ya dedemin babasına geldiğim zaman ben ayakkabı yok ayağında. Nasıl oluyor da bu yeryüzündeki ve yukarıdaki bütün her şeyi insanların hizmetine vermiş oluyor? Herkesin hizmetine vermiş olmuyor işte. Bu ayet de suya düşüyor. Yalan. Kafadan yazılmış öyle. Çağımıza uymuyor, günümüze uymuyor ayet yani. Eğer Adem, eğer Adem doldurulmuş, zanaatları öğretilmiş, zanaatın içerisinde ayakkabı yapma, yapmak da var. Zanaatın içerisinde elbise yapmak da var. Zanaatın içerisinde gözlük yapmak da var. İnsanlar kör dolaştılar. Ben kendi köyümden biliyorum. Herkes böyle kahvede otururduk. Biz okuldan izine geldiğimizde insanlar ya yazı yazıyorsun, işte bir şey oynuyorsun, kağıt falan oynuyorsun, görmüyor. Ne yazdığını oraya görmüyor. Kağıt alıyor şöyle. Ya kardeşim sen e, doktora gittin mi? Doktora git, gözlük alırsın kendine. Gözlüğü bilmiyor. Gözünün nasıl bozulduğunu bilmiyor. En sonunda bir iki kişi gitti Kayseri'ye. Köyden gitti Kayseri'ye, gözlük aldılar. Ve bütün insanlar artık göremeyen insanlar gittiler gözlüklerini aldılar. Dünyaları açıldı. Şimdi bu bilgi onlara ulaşmasa kör kör dolaşacaklar ya. Herkes kendisi gibi zannediyorlar. Onun için mesela ondan önceki iki yüz üç yüz yıl önceki insanlar gözleri bozuk ama kör kör dolaştılar öyle. Ve bugünkü nimetlerden faydalan. Bak biz gözümüzü takıyoruz ve okuyoruz güzelce. Yani ayette anlatılan şey her şey insanlar için değil. Yapılmadı. İnsanlar şu eldeki baş parmak var ya, bu baş parmak sayesinde kavramayı ve yakalamayı, yakalama becerisiyle üretime geçti. Alet üretti. O aletlerle gerekli şeyleri üretti. Üretim zekayı genişletir, bilgiyi genişletir ve devam eder. Devam ettikçe de insan bilgisi çoğalır. Bilgi sahibi olur. Etrafını tanır, doğayı tanır ve onu kavrar. İnsanlar bugüne, bugüne öyle kolay kolay gelmedi. Kazılar yapılıyor ya. Bunlar hiç mi dikkatinizi çekmiyor ya? Şu adamı dinliyorsunuz gidip ya. Utanmıyor musunuz ya? Bunu dinlemeye utanmıyor musunuz? Adem'e yüz dil vermiş, yüz de zanaat vermiş, öyle indirmiş. Yani insan bugün de aynıydı, Adem'in geldiği gün de aynıydı. Değişen bir şey yok.
Buna inanıyorsunuz. Böyle değildi insanlar. yirmi bin yıllık mağaralar, mağaralar bulunuyor. Orada yazmanın, yazının olmadığı belli oluyor. Resimlerle anlaşıyor insanlar. İşte Göbekli Tepe. Gidin görün arkadaşlar. Yarın bir gün orayı da kapatırlar. Bombalarlar bunlar. Çünkü Göbekli Tepe dinlerin yok oluşuyla ilgili. Adem'le günümüz arasında yedi bin yıllık bir zaman var. Bunlar diyorlar ki işte iki bin iki yüz, iki bin yüz neyse. Kıyamet kopacak, dünya yok olacak diyorlar. Böyle bir şey yok. Çöpe atıyor işte bu kazılar, bulgular, tarihi eserler. İnsan tarihi dinleri çöpe atıyor. Yalan olduğunu ortaya çıkarıyor. Onun için saldırıyorlar bize. Onun için saldırıyorlar bilime, teknolojiye, insan aklına. Böyle tutulmasını istiyorlar. Çünkü din ile sömürülüyoruz. Din ile savaşıyoruz. Birbirimizi düşman ilan ediyoruz. Din için. Büyük bir yalan için. Uydurulmuş bir yalan ya. Kendi din insanların kendi elleriyle kendi başlarına bela ettiği bir yalandır ya. Kocaman bir yalan. İşte ayetleri yalan. Ayetleri yalan. Günümüzün gerçekleri başka şeyler. Anlatmaya çalışıyoruz. Etmeyin, tutmayın. Birazcık aklınızı çalıştırın. Çalıştırın. Bir tanrıya gidin inanın kardeşim. Hangi tanrı olursa olsun ya. Kendi tanrına git inan. Korkuyorsan, öldükten sonra yaşamın olduğuna inanıyorsan, bunu da sana bir tanrı sağlayacaksa o tanrıya inan. Din bunlarla alakalı değil. Din bir sömürü çarkıdır. Din adamları sınıfının bedava yaşadığı bir kurumdur ya. Bedava yaşıyorlar, bedava. İşte böyle saçma sapan şeyleri bize hem anlatıyorlar hem de bizim paralarımızı iç ediyorlar. Hiç çalışmadan yaşıyorlar bunlar. Bunları yok etmeye çalışıyoruz. Şu adamın konuştuğuna bak, demir çelik devri diyor. Alay ediyor. Oldu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Zorluyoruz. Çok zorluyoruz. Hala insanları uyarmak için ama bilmiyorum artık başka ayette, başka konuda görüşmek üzere ve videoları paylaşmanızı istiyorum. Bütün en ücra köşedeki insanlara ulaşalım. Ufacık da olsa onların beyninde şöyle bir soru işareti bırakalım. Sonunda gelir, o doğruyu bulur. Sonra sonra insanın en büyük özelliğinden bir tanesi sormasıdır. En aptal insan bile sorar. Onun için yeter ki kafasında azıcık şöyle bir işaret, bir kımıltı olsun yani. Hoşça kalın. Sağ olun.